Seansın son bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bugün önemli bir karar vardı. Kararın alt metinine bakacak olursak da özellikle enflasyon üzerinde durulmuştu. Ve bir tarafta da Mayıs'ta iktisadi faaliyette kademeli olarak toparlanıyoruz şeklinde de bir sinyal vardı. Bunları konuşmak üzere şu anda Trakya Üniversitesi e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ayhan Aytaç hocamızla her zamanki olduğu gibi konuşalım, değerlendirelim. Selamlar hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi akşamlar diyorum. Edirne'den selamlar, sevgiler hepinize.
Bizler de aynı şekilde hocam Edirne'ye sevgiler, saygılar diyelim. Özellikle bugünkü karar birazcık şaşırttı. Sizi de şaşırttı mı, nasıl karşılarsınız? Biraz sonra alt metinlerini de soracağım.
Evet, e, beni de şaşırttı ama benimki biraz değişik bir şaşırma oldu.
Hı hı.
E, geçmişte hep şöyle söylüyorduk biz, ekonomi acaba bu kadar hızlı indirimlere alışık mı? Bu kadar hızlı indirimler acaba gerekli miydi diye. Bir olması gerekenler vardı, bir de yapılanlar vardı.
Hı, doğru.
Bugün aslında olması gerekenlerden bir tanesi oldu. Çünkü çok hızlı bir faiz indirimi beraberinde negatif bir reel getiri ortaya çıktı. Negatif bir reel getirinin ortaya çıktığı ortamda da özellikle tasarruf sahiplerinin yönü şaşırdı. Altına mı, borsaya mı, işte dövize mi? Doğal olarak bir kaos ortamı meydana geliyordu ki e, en sonunda e, Merkez Bankası faizleri sabit tutarak gelecek öngörüsünde de bir takım problemlerin de var olduğunu artık benimsemiş oldu ve negatif getirinin önüne de bir set çekmeye çalıştığını bize ifade etti diyebiliriz.
Hocam şimdi bir taraftan da e, bundan sonraki süreçte temkinli duruşunu devam ettirecek mi Merkez Bankası diye akıllara soru işareti de geldi. Yani bir taraftan şunu söylüyor, işte enflasyonla ilgili ifadeye birazdan değineceğim ama o temkinli duruşunu aslında bir önceki toplantıda, Mayıs toplantısına baktığımız zaman bunun bir sinyalini vermişti, temkinli duruşunu devam ettirecek ama piyasa o kadar faiz indirimine alışmış ki temkinli duruşu yirmi beş, yirmi beş baz puan olarak değerlendirmişti. Sizce bundan sonraki Temmuz toplantısında faiz indirimi gerçekleştirir mi?
Evet, evet. Şöyle bir durum var. Ee, şu andaki ekonomik performans ve gidişat istenen ve beklenen niteliğe sahip olursa şayet o zaman bir miktar daha bir dönemde faizleri indirmeme gibi bir karar alabilirler. Ancak bekledikleri e, sinyalleri alamadıklarında biraz daha indirme doğru gitme kararı alabilirler. Yalnız burada dikkatimizi çeken bir şey var. Eğer biz enflasyonu kontrol altına alamazsak faiz indirimleri sadece suni bir etki yapacaktır. Ben hep şunu söylüyorum, faizleri sıfırda yapsanız, eğer ekonomide güven Yatırımcıda güven, tüketicide güven ön plana çıkmıyorsa bunun e, pozitif etkiler doğurabilmesi çok da fazla mümkün değil. O yüzden gidişatı takip etmek lazım. Özellikle yaz aylarına doğru hep beklenen enflasyonun daha düşük olacağı ifadeleri var. Acaba bu sene de böyle olacak mı? Çünkü geçmişten gelen çok ciddi bir maliyet yükünün yansımasını da göreceğiz gibi geliyor. Ee, eğer enflasyonda ciddi manada aşağı yönlü bir trendi görmezse Merkez Bankası yine sabit kalacaktır tabii ki.
Şi-
Aksi takdirde e, faizle enflasyon arasındaki gap ve açık giderek büyüyecektir.
Hocam şimdi peki burada enflasyonla ilgili ifadeyi aslında, e, tamamen de değiştirmiş diyebiliriz. Yani enflasyonla alakalı baktığımız süreçte mesela yirmi bir Mayıs iki bin yirmideki P P K metniyle yirmi beş Haziran metni karşılaştırdığımda, e, burada bir değişiklik, enflasyonda tamamen aslında değişiklik gösteriyor. Mesela yirmi bir Mayıs'ta enflasyon beklentileri ve iç talep koşullarındaki gelişmelere bağlı olarak çekirdek enflasyonda göstergelerin eğilimleri ılımlı seyretmektedir ifadesi yerine bu kez bu şunu söylüyor yine enflasyonda: toplam talep koşullarının sınırlayıcı etkisine karşın salgına bağlı birim maliyet artışlarının yansımasıyla çekirdek enflasyon göstergelerinin eğilimlerinde bir miktar yükseliş göstermektedir. Yani burada şunu demeye çalışıyoruz. Aslında enflasyondaki bu paragrafın girişi tamamen değişiyor. Ve dolayısıyla ılımlı seyrediyor demişti. Şimdi ise çekirdek enflasyondaki göstergeler eğilimleri nedir? Gösterge eğilimleri yukarı yönlü diyor. E, Merkez Bankası'nın hedeflediği yıl sonu hedefi yedi dört. Şimdi bunu nasıl yorumlarız? Gerçekten, e, yani yılın ikinci yarısında artık bu saatten sonra Merkez Bankası gıda fiyatlarında mesela geri çekilme bekliyordu. Gıda, gıda fiyatlarında da bir geri çekilme söz konusu şu anda değil. Özellikle bu enflasyonu nasıl değerlendiririz?
Ee, biz sizinle son iki programda özellikle bu enflasyonla ilgili konuşurken hep şunun altını çizdik aslında.
Hı hı.
Dedik ki esas çekirdek enflasyona bakalım.
Doğru.
Çünkü mevsimsel etkilerden arındırılmış bir enflasyondu. yüzde dokuzdan yüzde ona doğru yükseliyor demiştik hatırlarsanız siz de. Esas dikkat etmemiz gereken nokta da bu.
Hı hı.
Çünkü hedefleri Merkez Bankası çekirdek enflasyon çerçevesinde değerlendiriyor. Sonucunda demek ki biz doğru yoldayız, doğru şeyleri gözlemlemişiz ki bugün Merkez Bankası çekirdek enflasyona atıfta bulunuyor. Ve bakın çekirdek enflasyondaki artış hala devam ediyor.
Doğru.
Siz buna mevsimsel etkileri de ilave ettiğinizde bu etkiler yaklaşık yüzde on beş on altı gibi bir seviyeye doğru enflasyonu itebilecek bir mekanizmaya sahiptir. Bunun dışında yine bizim üzerinde durduğumuz bir nokta daha vardı. Yurt dışı üfe demiştik. İhraç mallarının fiyatlarına yönelik. Baktığınız zaman o da geçtiğimiz ay yüzde bir nokta kırk yedi civarında artış gösterdi. Ve yıllık artışı da yüzde sekiz dokuz civarında. Yani Biz hep şunu söylüyorduk, e, kurlar yükselirse ihracatı daha da rahat yapabiliriz ama bakın kurların yükselmesine rağmen, yerli para değer kaybetmesine rağmen e, yurt dışı üfe, yani benim ihraç mallarımın maliyeti de yüzde sekiz dokuz civarında artıyor. Bu durumda benim ihracatımı da kolaylaştırabilme gücüm e, zayıflıyor. O nedenle biz hep şunun altını çizmiştik. İnovasyona dayalı üretim teknikleri, yeni mal ve ürünler ve yeni pazarlar bulması lazım Türkiye'nin ki yurt dışına satışı meydana getirebilelim. Aynı mantık çerçevesinde eğer siz çekirdek enflasyonu kontrol edemiyorsanız bunun gelecek dönemki e, toptan eşya fiyat endeksi veya toptan eşyaya ilişkin üretici fiyat endeksi veya tüketici fiyat endeksine yansımalarını da absorbe edebilmeniz mümkün değil. Kısaca bir enflasyonist dönem e, bizi bekliyor. Tabii eskisi gibi çift haneli çok yüksek rakamlar olmayacaktır ama yüzde sekizden ona, ondan on ikiye bile gittiğinizde bir aylık değişimin yüzde yirmi gibi bir etkisi vardır. Yani yüzde ondan on ikiye çıkacak bir enflasyonun maliyet etkisi yüzde yirmi civarındadır mukayese olarak yaptığımızda.
Evet, şimdi bir tarafta da şu var hocam, aslında yine P P K metninde farklı olarak e, şunu söylüyor, iktisadi faaliyette Mayıs'ta kademeli olarak toparlanıyoruz sinyali var. E, burada ise bir önceki metinde mesela Nisan ayında e, Mart, Mart ayı ortalarından itibaren zayıflamaya başlamıştı. Nisan ayında da yavaşlama daha da belirginleşirken e, kısmi normalleşme adımları ile birlikte dönüş sinyalleri meydana geliyor demişti.
Evet.
Ama bugünkü kararda Mayıs ayında iktisadi faaliyette kademeli olarak toparlanıyoruz sinyali var. Buna nasıl görüyorsunuz? Bu toparlamanın reel sektöre olan yansımasını gerçekten hissediyor muyuz?
E, reel sektörde gerçek anlamda bizim hissedebilmemiz için kapasite kullanım oranımızın yaklaşık yüzde seksen seksen beşlere çıkması lazım. Yani yeni net yatırımlara ihtiyacımız var. Bugün geldiğimiz noktada daha yeni yüzde yetmişler civarına doğru toparlanmaya çalışıyor. yüzde altmış sekizlerde. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Özellikle Mayıs ayından sonra, yani Haziran'la beraber bir serbestleşmenin başlamasıyla beraber yeni bir e, beklenti, yeni bir rahatlama bekliyoruz aslında üretimde. Yalnız şunu unutmayalım. Üretimin olabilmesi için de talebin olması lazım. Talebin olabilmesi için de gelirin olabilmesi lazım. Gelirin olabilmesi için de üretimin sürekli olabilmesi lazım. Bugün Türkiye ekonomisini ayakta tutan kamu sektörünün kendisidir, çalışanlarıyla beraber. Çünkü gelirlerinde bir azalma olmadı. Gelirlerini de almaya devam etti ama özel sektör, özellikle üretim sektöründe ciddi manada bir sıkıntımız var ve bu henüz aşılabilmiş değil. Ve yine geçtiğimiz programlarda da söyledik. Maalesef Hibe ve destek ikilemi arasında bizim pardon hibe ve kredi denklemi arasında bizim yöneldiğimiz politika kredi yoluyla e, üreticileri biraz rahatlatabilmek oldu. Ama bu rahatlamanın sonu üreticilerin üzerindeki borç yükünü arttırdık biz. Doğal olarak bundan sonraki dönemde yatırım yapabilmesi ve karlı olabilmesi adına önüne bir takım engeller koyduk. O yüzden biz kredi yoluyla değil de hibeler yoluyla üreticilerin desteklenmesini bekliyoruz. Ve ben bugünden sonra Sayın Bakan yeni paketler açıklayacağız demişti. Bu yeni paketlerin özellikle KOSGEB'le beraber gerçekten üretim yapmak isteyen üreticilere yönelik proje bazlı ve sektör ayrımı olmaksızın verilmesinden yanayım. Pek çok üreticiyle konuşuruz ve ben kendimi hep reel sektör ekonomisti olarak ifade ederim. Reel sektörün beklediği şu, diyor ki bana iki yıl ödemesiz, beş yıl ödemeli de olsa, bir kredi de olsa ben bunu kullanır yatırım yaparım. Yatırım yapmak isteyen hala bizim müteşebbisimiz var. Yine daha önce de bizim ifade ettiğimiz şey şuydu. Türk insanı, Türk e, üreticisi ve tüketicisi kriz dinamiğine alışık. Doğal olarak krizden kendini çabuk toparlayabilir. Yeter ki önünü açabilecek mekanizmaları ortaya koyalım. Bugün iki tane firmayla görüştük biz. E, yaklaşık biri yüz yetmiş civarında, biri de yüz otuz civarında iş gücü talebiyle yeni işletme kurmak istiyor ama finans anlamında sıkıntıları var. E, doğal olarak sadece bu iki işletmeyi bile açsanız üç yüz yeni istihdam yapar. bin kişi olsa bunun gibi üç yüz bin yeni istihdam yapar. Doğal olarak teşviklerin özellikle reel sektörde üretim yapacak, üretimini çeşitlendirecek olan kurumlara yönlendirilmesi gerekiyor. Bunun altını çizmek istiyorum tekrardan. Baktığımız zaman kapasite kullanım oranımız henüz yeterli seviyede değil geleceği iyi görmek adına. İşte e, ekonomiye bakış açısı olarak beklentiler pozitife doğru gidiyor. yüz üçe çıktı genel beklenti. Biliyorsunuz yüzün üstünde iyimser bir hava vardır. E, mamul stoklarında inmesi konusunda beklentiler yine iyiye gidiyor. Ama bunların hepsini net olarak görebilmek için ekonomideki temel aktör olan üretici ve tüketici arasındaki denklemi bizim iyi çözmemiz gerekiyor.
Hocam bir taraftan da yine şimdi üçüncü paragrafa bakıyorum P P K metninde. Burada da yine bir değişiklik var. Özellikle yirmi bir Mayıs'taki metinde mesela şunu diyordu. Yani cari işlemler dengesini içeren son paragraf, yani üçüncü paragrafın son iki cümlesine baktığımız süreçte cari işlemler dengesine yönelik bir takım tahminleri vardı.
Hı hı.
yirmi bir Mayıs metninde diyordu ki ihracat ve turizm gelirlerinde salgın hastalığa bağlı olarak gözlemlenen düşüşe karşın emtia fiyatları ve ithalatın sınırlayıcı etkisiyle cari işlemler dengesinin yıl genelinde ılımlı bir seyir izleyeceği öngörülmektedir şeklindeki ifadede yirmi beş Haziran'da İhracattaki canlanmayı söylüyor fakat turizme herhangi bir atıfta bulunmuyor. Mesela son dönemde ihracat ve turizm gelirlerinde salgın hastalığa bağlı olarak düşüş gözlemlenmiştir. Ancak normalleşme ile birlikte mal ihracatında görülen toparlama ve emtia fiyatlarının düşük seviyeleri önümüzdeki dönemde cari işlemler dengesini destekleyecektir şeklinde açıklamasıyla beraber aslında nedir? Şunu söylüyor. Son dönemde ihracat ve turizm gelirlerinde bir azalma var. Ama ihracattaki, ihracat tarafında bir düzeltmeye değinmiş. Cari işlemler dengesine yönelik bir yanaşma söz konusu diyor ihracat tarafında ama turizm tarafına değinmemiş. Bunu nasıl değerlendiririz? Bundan sonraki süreçte cari işlemler dengesini nasıl okuruz?
Bugün ben e, eski notlarıma baktım, sizlerle yaptığımız programlarda neler konuşmuşuz diye. E, pandeminin ilk dönemiyle beraber biz aslında turizm sektörüne hep uyarı yapmışız.
Hı hı.
Yani burada ciddi bir kayıp var ve reel bir kayıp var.
Doğru. Doğru.
Ama ihracat dediğimizde, turizm dediğimizde bizim aslında biz e, bir dış taleptir. Yani siz istediğiniz kadar mal üretin, karşı taraf bunu almak istemiyorsa ya da geliri yoksa ya da şu andaki ihtiyaçları arasına onu katmıyorsa satamazsınız bunu.
Hı hı.
Turizmde de aynı şekilde insanlar neden e, yurt dışından Türkiye'de bir tatili talep etsin? Doğası güzeldir, suyu güzeldir, kumu güzeldir, tarihi güzeldir. Ama risk ortada varsa tüm bunların önüne geçer. Neden? Çünkü ben dinlenmeye gidiyorum, eğlenmeye gidiyorum. Olası bir hastalık riski alamam. Bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi haritasına baktığınız zaman Türkiye hala kırmızının yoğun olarak yaşandığı ülkelerden bir tanesi olarak algılanıyor.
Hı.
Yani Türkiye'deki vaka sayısı aşağı doğru düşmedi. Turizm Bakanlığı ve e, Sağlık Bakanlığı'nın ortak çalışmasıyla turizm tesislerine bir sertifikasyon zorunluluğu getirdi. Hijyen standartları ön planda, kapasiteyi düşürdüler.
Evet.
Tabii kapasite düşünce fiyatlar yukarıda kaldı. Böyle bir kaos ortamı var. Ama siz sağlık riskinin olduğu bir yerde tatil yapmak ister misiniz? Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi, uçuşlardaki serbestlik henüz ön planda değil. Her ülkeden e, uçuş alamaz durumdasınız. Üçüncüsü, karantina süreleriyle ilgili ki e, dün Sağlık Bakanımız da açıkladı. E, yurt dışından Türkiye'ye gelenlere on dört günlük bir karantina uygulaması, e, karantina uygulaması yapmayacağız dedi ama bir sağlık testinden geçecek. E, doğal olarak insanlar buraya geldi, ateşi yüksek çıktı, olası pandemi riski var. Ben bunu hastaneye alacağım, tatile göndermeyeceğim şeklinde bazı e, risk unsurları maalesef var. O nedenle çok ciddi manada turizmde büyük bir kazancı ortaya koyabilmemiz bizim mümkün gözükmüyor. Ki en şiddetli turizmin e, patlama noktası dediğimiz aylardayız biz. Haziran, Temmuz ve Ağustos ayına doğru gidiyoruz. üç aylık net yaklaşık on iki milyar dolarlık bir kaybımız var turizmden.
Bundan sonra ne kurtarabilirsek aslında o olacak. O yüzden turizmle ilgili çok net pozitif söylemleri yapabilmemiz e, çok fazla mümkün değil. Tekrar ediyorum, turizmde bir dış taleptir. İstediğiniz kadar önlem alın, yurt dışındaki insanın sizin e, sattığınız turizm hizmetine bakış açısı son derece önemli. Riskli görüyorsa gelmeyecektir.
Evet, dünyadaki turizm gelirlerine baktığımız zaman ciddi de sert bir düşüş, e, sergiliyor ve ikinci dalga endişesi de bunu bu yılda birazcık daha umudu kesmiş gibi gösteriyor bize.
Evet.
Hocam bir tarafta da tekrar gıda enflasyonu tarafına dönmek istiyorum. Hal yasasını konuşup duruyorduk bir türlü ama bir şekilde artık anlaşılıyor ki, e, acil bir şekilde artık girmesi lazım. Çünkü mevsimine göre baktığımız zaman dahi şu an gıda enflasyonunda halen daha yön yukarı. Şimdi metne baktığım zaman gıda enflasyonunda yılın ikinci yarısında düzelir de-, diyordu. Fakat şimdi gıda enflasyonu ile ilgili bir şekilde ılımlı ifadesini kullanmıyor. Dolayısıyla talep enflasyonu ile alakalı bir sinyal veriyor burada. Yani bundan sonraki süreçte yani normalde aslında gıda enflasyonunun aşağı yönlü seyretmesi gereken bir dönem.
Evet. Eksi çıkması lazımdı aslında. Evet.
Evet, na-, nasıl olacak bu süreç? Yani bundan sonraki süreçte Türkiye bu yıl gıda enflasyonu ile birlikte geçirerek mi gidecek?
Ee, bu geçiş sürecinde özellikle bu pandeminin ilk çıktığı anlarla beraber aslında bahar ayına doğru seralarda üretim başlayacaktı.
Hı hı.
Bu üretimde daha sonra fiyatı regüle edecek bir biçimde piyasaya yayılacaktı ama bu sürecin büyük bir kısmı pandemi içerisinde geçti.
Evet.
Her ne kadar hükümet daha sonra tarımsal çalışanlara bir miktar çalışma esnekliği sağlamış olsa dahi insanlar kendilerini koruma amaçlı olarak çiftçilik faaliyetlerinden bile imtina eder hale geldiler.
Hı hı.
Doğal olarak özellikle Antalya, işte İzmir bölgelerinde seracılıkla geçinen bölgelerde bir üretim düşüşü oldu. Bu üretim düşüşü şu günlerde E, seralardan piyasaya çıkması gereken ürün miktarını azalttığı için de doğal olarak fiyatlar şu anda yüksek seyrediyor. Ama tahminimce benim e, tarla ürünlerinin devreye girmesiyle beraber e, bu da Temmuz ortası, Ağustos, Eylül'ü bulur. Temmuz ortası, Ağustos ve Eylül'de bizim beklentimiz ne olacaktır? Özellikle yaş sebze ve meyvede biraz daha aşağı yönlü. Ama hayvancılıkta aynı şeyi söyleyemiyoruz. Neden? Çünkü e, imalat maliyetlerinde bir artış var. Az önce söylediğiniz emtia fiyatlarındaki düşüş. Evet, C R B endeksi bize yılbaşından bugüne kadar emtia fiyatlarında yüzde otuz beşlik bir düşüşü ifade etti. Ama biz üreticiler olarak pandemi sürecinde bu yüzde otuz beş düşük maliyetli emtiayı girdiği temin edemedik. Çünkü önümüzü göremedik. Ve şu anda tekrar emtia fiyatları yükselmeye başlıyor. Ben de tekrardan alabilme durumuna geldim.
Doğal olarak girdi maliyetlerini minimize edecek emtia stoğunu yapamadık. Doğal olarak da e, hayvancılıkla ilgili, e, tarımsal ilaçlamayla, gübreyle ilgili maliyetlerimiz bizim nispeten yüksek kaldığı için de özellikle hayvancılık kesimde ciddi bir fiyat düşüşü beklemiyoruz. Yaş sebze ve meyve ağırlıklı negatif bir gıda enflasyonu baskın gelebilir ama hayvancılıkta maalesef bunu net görebilmemiz mümkün değil.
Evet hocam, şimdi bir süreç içerisinde bu iktisadi faaliyet, işte bugün Merkez Bankası'nın metninde de yer aldı, bir toparlama vesaire diyoruz. Şimdi geçen haftaya baktığımız zaman özellikle almış olduğumuz P M I verileri, mesela hafta başında da Avrupa P M I verileri sanki V tipi bir büyüme geliyor gibi gösteriyor.
Evet.
Yani öncü göstergeler bunu gösteriyor. Ama biz bundan önce bu toparlamanın böyle çok hızlı bir şekilde olmayacağını söylüyorduk. Daha çok böyle yayvan bir U ya da işte tik işareti şeklinde düşünüyorduk.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bu öncü göstergelerle birlikte iktisadi faaliyetteki bu toparlama gerçekten hızlı bir toparlamayı getiriyor mu beraberinde?
Küresel ölçek mi, Türkiye için mi konuşalım?
Küresel ölçekte.
Küresel ölçekte e, I M F'nin daha yeni e, global ekonomi göstergeleri açıklandı. Biliyorsunuz yüzde üçten yüzde dört nokta sekiz küçülmeyi ifade etti.
Evet.
Daha önce yüzde üçtü. Şimdi yüzde dört nokta dokuz bir daralma. Bakın bizim bu P M I göstergelerinin büyük bir çoğunluğu aslında kendi beklentilerini ifade ediyor.
Hı.
Doğal olarak biz küresel anlamda V şeklinde bir büyümeye kendimizi adapte edersek bunun sonu duble V olabilir. Yani çıkış ardından tekrar bir iniş olması gerekir.
Hı.
Oysa bu şekilde bir e, ekonomik yavaşlamadan sonra olması gereken nedir? Kademeli bir şekilde de yükselme eğilimi.
Hı hı.
Zaten her ne kadar P M I göstergeleri veya P M I bize bunu ifade ediyor olsa da I M F gibi küresel ölçekte e, vizyon sahibi olan görüşler e, ekonominin yüzde üçten yüzde dört nokta dokuza küçüleceğini öngörüyorsa bu V şeklindeki büyüme biraz bana e, masalsı geliyor.
Doğru. Doğru.
Ama finansal sektör açısından bakarsak finansal sektörde evet dediğinizi belki görebiliriz.
Evet. Türkiye için de I M F'in raporu yüzde beş olarak, e, sabit bırakmıştı.
Çünkü, evet,
Yani, e, daha önceki Nisan raporunda da yüzde beş diyordu. Şimdiki raporunda da yine yüzde beş diyor.
evet.
Türkiye'yi nasıl gözlemlersiniz peki?
Türkiye'de e, burada I M F'ye baktığımızda bu sene yüzde beş küçülecek diyor, seneye de yüzde beş büyüyecek diyor. Yani I M F'nin çizdiği bize tam bir V gibi. Bu sene düşüyorsun, aniden çıkıyorsun. Ama biz her zaman şunu biliyoruz. Yani araba kullanırken de birinci vitesten beşinci vitese geçersen arabanın motorunu yakarsın. Otomatik vites olmadığını düşündüğümüz andan itibaren. O yüzden sağlıklı olan kademeli bir şekilde yükselmektir.
Evet.
Sindire sindire yükselmektir.
Hı hı.
Üreticinin önünü aça aça, Üretici kazanmaya başlarsa başka üreticiler de onu takip ederek yatırım yapacaktır.
Doğru.
Doğal olarak beklentim benim veya olmasını istediğim şey küçülme de yavaş yavaş olmalı, büyüme de nispeten yavaş yavaş olmalı. Yani e, kızgın kumlardan serin sulara atladığınız zaman olan şey bir şoksa ekonomiyi şoka sokmamak gerekiyor.
Hocam şimdi e, özellikle bir de bugünkü açıklanan Merkez Bankası'nın e, verilerine göre açıklanan yabancı yatırımcılar geçen haftaya baktığımız zaman net yüz altmış iki milyon dolarlık menkul kıymet aldı.
Evet, yükseldi.
E, hisse senedi tarafına bakıyorduk, destek istiyorduk çünkü yetmiş altı milyar milyon dolarlık da hisse senedi aldı.
Evet. Evet. Beşiktaş hissesi adı.
Bunu nasıl yorumlarız? Son iki dakikamız var.
E, son iki dakikamızda hemen şunu söyleyelim. E, ciddi manada bir çıkış vardı yabancılardan.
Evet.
Hatta geçen günde ben dedim üç yüz binde yerli yatırımcı var. Yeni giriyorlar. Bu ciddi bir problem. Neden problem? Çünkü altında, dövizde ne yapacağını bilemeyen yatırımcı aa, borsa çıkacak diye borsaya doğru yönlenmeye başladı. Bu da küçük yatırımcının ya da yatırım bilgisi düşük olan yatırımcının borsaya girmesi anlamına geliyordu ki çok riskli bir durumdu. Şimdi yabancı girişi var dedik ama yabancı girişi maalesef e, çok büyük rakamlarda değil şu anda. Üstelik yurt dışındaki yerleşikler diyor. Bunların arasında belki e, Türklerin de fonları vardır. Onu net olarak bilemiyoruz ama yurt dışından Türkiye'de menkul kıymetler piyasasına girecek bir para var. Eğer bu giriş artarak devam ediyorsa bizim borsamızın önü açık. Ama zaten ben şunu söyledim. E, borsada şu anda menkul kıymet miktarı sınırlı. Sınırlı olan menkul kıymete dışarıdan para girişi olduğunda talebini arttırır. Bu da borsayı yukarı doğru çıkartır. Esas sağlıklı olan şey burada ne olacaktır? Borsada yeni e, şirketlerin halka arzlarını da görmemiz lazım. Eğer firmalar halka arz miktarını arttırırlarsa o zaman sermaye piyasalarına olan güvenin de giderek artacağını ve riskin dağılacağını e, ifade edebiliriz. Mantıksal çerçevede bakıldığında yurt dışından para girişi borsaya mantıklıdır, güzeldir, olması gerekendir bana göre ama miktar olarak yeterli değildir.
Evet.
Ee, inşallah daha da artmasını bekleriz.
Sayın Hocam, sizinle yine su gibi akıp geçti süremiz. Süremizin sonuna geldik.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için, aydınlattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Güzel günlerde görüşelim inşallah.
Sağ olun. Sağlıklı günler. Efendim İstanbul e, Trakya Üniversitesi e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ayhan Aytaç hocamızla beraber gelişmeleri değerlendirdik. Bu akşamlık bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.